Manzara güzel. Ben yorgun. Biraz dinleneyim.
Böyle havaları çok severim ben, biliyor musun?
Öyle mi?
Gerçekten bak. Bunaltıcı değil.
Evet, tabii daha güzel görünüyor her şey. Daha net sanki, değil mi böyle? Ha?
Yani evet.
Açım aç, yemek yiyelim hadi. Bak sehpa almayı unuttuk. Küçük böyle tık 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 tık. Al. Bu ekmek çok güzelmiş. Kuru domatesli fesleğenli ya. Çok lezzetli. İçine ceviz peynir de koyunca böyle acılı ezme.
Sen yapınca da başka oluyor tabii.
Sağ olasın.
Huzur.
Ay vallahi yine uykum geldi. Kaç senedir gelmiyoruz buraya?
En son atlar vardı geldiğimizde. <laughs>
Faytonlar vardı değil mi?
Faytonlar vardı.
Artık yok, mis gibi. Yazık, o hayvanlara da eziyet etmiyorlar artık. İyi olmuş.
Gel oğlum gel. Çok tatlısın.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Seni sevebilir miyim? Sevdirir misin kendini? Tasması da güzelmiş. Nazar boncukları mı var? Ne var? Bakayım. Evet. Bu ne ya? Oktay ne yapıyorsun?
Bisikletimden.
Tırın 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 tırın. Sonra bir taşa takılıp ah diye düşeceğim. Ah.
Şık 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 şık. Oldu mu? Aa papatya kırlarda, aa papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor, selamlar papatya.
A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya. A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya.
Bisikletimden düştüm yere. Ah, ah, kolum, bacağım acıdı. Papatya oradan bana baktı, içim rahatladı. Bisikletimden düştüm yere,
Kolum bacağım acıdı.
Papatya oradan bana baktı, içim rahatladı.
A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya. A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya.
Papatya hey güzel çiçek, yüzün hep böyle mi güleç? Seni görünce mest oldum, havalara uçtum.
Papatya hey güzel çiçek, yüzün hep böyle mi güleç? Seni görünce mest oldum, havalara uçtum. A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya. A papatya kırlarda, a papatya kırlarda, yüzü güneşe benziyor. Selamlar papatya.
Ufak bir marakas kazası yaşasak da bence güzeldi.